Puan Yayınlarından merhaba. Sizlere dokuz, on ve on birinci sınıf A Y T ve T Y T yaprak testlerini tanıtacağım. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı müfredat doğrultusunda kazanım kazanım hazırlanan yaprak testler gerek ödevlendirmeye gerekse sınıf içi uygulamaya çok uygundur. Mobil optiği okutabilmeniz için öncelikle Apple Store veya Play Store'dan Puan Mobil Optik uygulamanızı indiriniz. Cevaplarınızı bu mobil optiğe işaretlemeniz ve mobil optiğe okutmanız halinde öğrencinin genel değerlendirmelerini görebilirsiniz. Şimdi okutalım. Öğrencinin profilinden kaç doğru, kaç yanlış yaptığını, hangi soruları yanlış yaptığını, grafik gösterimlerini görebiliyoruz. Öğretmen olarak okuttuğumuzda öğrencinin hangi soruları doğru, hangi soruları yanlış yaptığını, sınıfta kaçıncı olduğunu, sınıf ortalamasının altında mı üstünde mi olduğunu görebiliyoruz. Ayrıca öğretmen puan deneme nokta com'dan öğrencinin Türkiye derecesini de görebilir. Sınıf içinde öğretmen-öğrenci etkileşimini içinde çözülmesi için tüm yaprak testlerin akıllı tahta içerikleri hazırlanmıştır. dokuz, on ve on birinci sınıf yaprak testlerini daha detaylı inceleyebilmek için puan yayın nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Puan Yayınları ile güç sende artık.